Selamlar, Fileye Temas'a hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde Vakıfbank Imoco maçının üzerinden de geçelim. Burada aslında başlangıç altılarında büyük değişiklik ya da sürpriz bir şey yoktu. İlk sette setin başlarında Gabi arkadayken birazcık Vakıfbank zorlandı ve Frant'in hataları vardı. Imoco'nun bloğu oldukça disiplinli başladı ve defansı iyi yerleşti. Ama Cansu Thompson'a erken ritim buldurmaya çalıştı. Bolca top aldı Thompson burada. Fena da değildi. Gabi ve Thompson'ın performansı skoru yakın tutmasına sebep oldu Vakıfbank'ın. Özellikle set ortasına kadar. Karşıda da çeşitlenemeyen bir hücum vardı. Özellikle smaçörlere yığıldı Imoco'nun hücumu. Haak'tan uzağa atılan servisler ve üstüne kullanılan plaseler hücum yapmasını geciktirdi Haak'ın. Oyuna girmesini geciktirdi. Vakıfbank servis karşılama ve side out ritmini iyi korudu. Bence burada Cansu'nun performansının etkisi vardı. Cansu oldukça iyi ve hırslı başladı bence maça. Setin ortasındaki servis turu da Cansu'nun oldukça iyiydi. Plummer'a attığı derin servislerle Plummer'ı da zorladı. Vakıfbank burada 2 sayılık farkı yakaladı. Wolosz'un da birkaç tane alçak kalan pasları oldu. Hücumda top öldürme problemi yaşayınca Imoco, Gabi'nin performansı defansta yükseldi ve set sonuna doğru birazcık daha farkı yakaladı Vakıfbank. Setin sonunda Imoco biraz oyundan düştü burada. Hem servis karşılamada hem de hücumda oldukça düşük yüzdeli bir performans sergiledi ve seti Vakıfbank aldı. Burada tabii ki Imoco'nun çok fazla yaptığı servis hataları da etkiliydi. İkinci sette de blok defans disiplinli ve konsantre başladı Vakıfbank'ta. Imoco da çok servis kaçırdı aslında. Ritim bulmakta zorlandı. Vakıfbank bundan faydalandı diyebilirim. Setin ortalarında Imoco'da hücumda bir uyanış oldu. Ama Vakıfbank dirençli defansa bayağı uzun süre devam etti ve kolay sayıları engelledi. Çok da kötü servis attı Imoco. Kendine bir kuyu kazdı aslında. Sayılar yakın olmasına rağmen stres altında kalan taraf birazcık Imoco'ydu burada. İlk setten farklı olarak Thompson birazcık daha düşük bir performans sergiledi. Ama takımın gerisi aslında daha az hata yaptı. Bu da Vakıfbank'ın setin sonlarına kadar aslında sayıları yakın tutmasına sebep oldu. Fakat burada Imoco tabii bir noktada uyandı ve hatalarını azalttı. Kendilerini topladılar ve maça ısındılar. Blokları da yerleştirdiler. Servisleri içeri girmeye başlayınca, servis hatalarını azaltınca Vakıfbank tarafında birazcık performans yükseltme ihtiyacı doğmuş oldu. Özellikle hücum tarafında. Fakat bu performans gelmedi Vakıfbank tarafından ve bir rotasyonda üst üste verilen sayılar, özellikle servis karşılamada yapılan hatalar sonucu set Imoco'nun oldu. Bu setin sonlarında dediğim gibi Imoco tarafında bir uyanış oldu ve Wolosz'un da performansı burada hareketlenmeye başladı. Dolayısıyla hani orada birazcık hani Vakıfbank uyurken yakaladığı Imoco'yu uyandırdı diyebiliriz. 1-1'e geldi maç. Üçüncü sette Imoco tabii ki biraz kendine geldikten sonra özellikle blok ve defansta daha disiplinli bir başlangıç yaptı. Hücumda da daha yüzdeli topu öldürdüler. Oyunun temposunu birazcık yükselttiler. Servis hatalarını da azalttıkları için iki kadro arasındaki fark daha net bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Setin başında ön turunda Plummer oldukça iyiydi. Blokları iyi kullandı ve burada Sarafar'ın çok hızlı hücumlarına Zehra tam olarak blokta adapte olamadı. Köşelerde bir tık daha iyiydi ilk maça göre diye düşünüyorum ben ama ortada çok hani Sarafar'ı tutmakta zorlandı. Ön turunda aslında Franti iyiydi. Öldürdüğü breakpointler yardımcı oldu Vakıfbank'a setin sonuna kadar. Ogbogu da iyiydi. De Cruyff'u iyi tuttu ortada. Ama setin tam ortasında Kelsey Robinson'ın servis turunda özellikle Franti tarafından gelen servis karşılama hataları ve bu sırada Thompson'ın da arkada olduğu için tam olarak ona güvenilemiyor olması hücumda hücumu çok sıkıştırdı. Dolayısıyla burada hücum hataları da yapıldı ve Imoco fark yakaladı. Burada ikili değişiklik yapılması gerekti. Thompson arkadan güven veremediği için. Ayça da bir sakatlık geçirdi. Bundan sonra zaten ritim biraz Vakıfbank'ta bozuldu diyebiliriz. Özellikle bir tane Thompson'ın bir tane Zehra'nın kritik iki hücum hatası vardı. Ve fark açıldı burada. 4 sayıya kadar geldi fark. Set sonunda da Imoco aldığı avantajı bırakmadı. Ve setin sonunu iyi bir şekilde getirdi. Set ve tur Conegliano'nun oldu. Hani son sete de zaten çok şey yapmaya gerek yok. Hani çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Çünkü Vakıfbank'ın yedek kadrosu oynadı. Conegliano da sanıyorum maçı hızlı bitirmek için aynı altısını korudu ve tabii ki orada hani çok fazla varlık gösteremedi Vakıfbank. Şimdi bu maçta tabii her zaman söylediğimiz Thompson'ın etkili olamaması Vakıfbank'ın elini gerçekten çok sıkıştırdı. Özellikle arka alanda hücumda yaptığı hatalar ve onun bazı dengesiz plaseleri vesaire gerçekten Vakıfbank'ın direncini çok düşürüyor. Çünkü sistem dışı topların tamamını Gabi'ye yığmak durumunda kaldılar. Aslında Gabi ve Franti'nin performansı bence bu maçta kötü değildi. Ama hani orada pasör çaprazı tarafında gelmeyen katkı gerçekten Imoco gibi bir takım karşısında Vakıfbank'ın varlık göstermesini kesinlikle engelledi diyebiliriz. İlk maça göre aslında baktığımızda birazcık daha taktik anlamında daha net ve yapması gereken şeyi daha iyi bilen bir Vakıfbank izledik diye düşünüyorum ben. Özellikle blok defans tarafında birazcık daha net bir oyun planı vardı. Serviste de aynı şekilde. Aslında kötü servis atmadı Vakıfbank. Risk almak zorundaydı. Evet, kaçan servisler oldu. Ama tabii ki Imoco gibi bir takım karşısında çok çok az hatayla oynamanız gerekiyor. Gerçekten üst üste birkaç hata yapıldığında kesinlikle affetmeyen bir takım ve birazcık uyandırdığınızda performansını çok yükselten bir takım. Dolayısıyla hani orada gerçekten pasör çaprazının etkisizliği önem kazandı diye düşünüyorum ben. Imoco tarafına bakıldığında aslında dengeli bir pas dağılımı vardı. Hücum tarafında çok etkili olamayan oyuncu De Cruyff'tu sadece. Onun dışında maç içerisinde Kelsey Robinson ve Plummer'ın öldürdüğü kritik toplar vardı. Özellikle Kelsey Robinson maçta sistem dışı toplara iyi hücum etti diye düşünüyorum ben. Plummer da zaten çok yüksek bir oyuncu. Karşısındaki blok eşleşmelerini iyi kullandı. Plummer bir yandan çok kötü de servis karşılamadı. Arada tabii ki açık karşıladığı servisler oldu ama birazcık daha kötü servis karşılasaydı Plummer'ı dışarı almak zorunda kaldığı pozisyonlar oluyor Santarelli'nin. Ama bu maçta o sorunu çok fazla yaşamadığını düşünüyorum. Dolayısıyla sahada tutmayı başardı kendisini. Tabii ki o sahada kalmayı başardığında hücum anlamında Imoco birazcık daha rahat davranabiliyor. Daha nasıl diyeyim, çeşitli, daha renkli bir hücum organizasyonu kurabiliyor. Dolayısıyla onun servis karşılamasının kendi performansına göre iyi olması bence etkiliydi. Bununla birlikte ben Imoco tarafında Wolosz'un bir tık iki maçtır, yani Vakıfbank'la oynadığı iki maçta da bir tık biraz gergin olmakla birlikte birazcık da düşük bir performans sergilediğini düşünüyorum. Ara ara köşelere attığı paslar, alçak kaldığı durumlar oldu ve Wolosz'tan aslında beklediğimiz aşırı yaratıcı şeyi de çok fazla görmedik bu iki maçta diye düşünüyorum. Ama tabii ki Maç içerisinde gittikçe performansı yükselen Haak çok etkili burada performanslarında ve Sarafar da gerçekten çok ciddi katkı veriyor takıma. Hücumda çok hızlı bir oyuncu, çok hızlı bir kolu var ve hücumda birazcık ritim bulduğunda Voloş'la iyi anlaşarak iyi hücum yaptığında blok tarafında da kendisini daha iyi oyuna sokabiliyor. Dolayısıyla Sarafar'ın da bu turu geçmesinde Imoco'nun etkisi büyüktü diye düşünüyorum gerçekten. Yani zaten hep söyledik, Vakıfbank için oldukça zor bir turdu bu geçmek anlamında. Yani gerçekten çok hatasız bir performans sergilemeleri gerekiyordu. Ve hücum tarafında da aslında bu sezon Vakıfbank'tan çok fazla görmediğimiz seviyede bir hücum performansı vermeleri gerekiyordu. O hücum performansı tabii ki gelmedi diyebiliriz. Zehra çok konuşulan bir oyuncu oldu. Özellikle hücumdaki etkisizliğiyle. Ben blokta bu maçta dediğim gibi daha iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Daha çok Sarafar'ın karşısında kalan orta oyuncu Zehra'ydı ve hani o hıza yetişmekte zorlandı ama köşe bloklarında bence fena değildi Zehra bu maçta. Ama Zehra'nın da hücumda ritim bulamıyor olması onu birazcık oyunun içerisinde tutmakta zorlanmasına sebep oluyor Vakıfbank'ın. Burada aslında birkaç noktada söyledim ben bunu. Lig süreçlerinde Zehra'nın yapmaya çalıştığı tek ayak hücumlarının ben hücumda onun birazcık ritmini bozduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü eminim ki antrenmanlarda da ağırlık verilen bir kısım bu. Tek ayak yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla hani ayırdığı zaman da o tarafa daha yüksek ve tek ayak tarafında da aslında çok aşırı ritim bulabildiği bir noktada da değil Zehra. Yavaş kalıyor tek ayak tarafında ve orada da hata yapıyor. Dolayısıyla hücum tarafında aslında sezonun başından beri çok iyi bir çıkış yakalayamadı. Birazcık ritmi bozulmuş gibi görünüyor. Göreceğiz bakalım hani onun performansı değişecek mi ya da Guidetti artık hani Şampiyonlar Ligi gibi bir şey olmadığı için, meşguliyeti olmadığı için ligde birazcık daha farklı bir yol izleyecek mi onu göreceğiz. Ama hani burada tabii ki Zehra Vakıfbank için ritim bulması çok önemli bir oyuncu. Özellikle Avrupa tarafında. Hani burada sezon başında tek ayak yaptırmak için seçilen oyuncu Zehra mı olmalıydı? Bu düşündürüyor açıkçası. Tabii ki Zehra çok yetenekli bir oyuncu. Yeterince çalıştığında her yetkinliği kendisinde bulabileceğini düşünüyoruz. Ama oyuncunun psikolojisi de oldukça önemli. Sezon boyunca kendinde bir ritim bulamamış olması eminim onun da psikolojisini etkiliyordur.
Göreceğiz tabii ki buradaki gelişim nasıl olacak. Ama hani genel olarak Şampiyonlar Ligi yolculuğuna bakıldığında Vakıfbank'ın tabii ki hani burada pasör çaprazı anlamındaki birazcık daha sıkışık hal üst seviyelerde problem yaratıyor takımlara. Burada Eczacıbaşı'nın set sonlarında ve kritik anlarda Boşkovic'in ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Vakıfbank'ta da, yani farklı takımlarda da görüyoruz bunu. Haak gibi, Egonu gibi oyuncuların set sonlarında ne kadar fazla top aldığını, ne kadar fazla etkili olduğunu. Ama tabii ki Thompson'da böyle bir performans bulunamadığı için Vakıfbank'a gerçekten üst seviye maçlarda ve özellikle Avrupa turnuvalarında problem yarattığı çok net. Tabii ki burada önemli olan transfer politikası. Hani tabii ki geç kalındığı için pasör çaprazı tarafında ve piyasada da çok serbest, bu kadar dominant bir pasör çaprazı bulunamamış olması kesinlikle etkiliydi. Göreceğiz bakalım seneye sanıyorum Kiera Van Ryk transferi kesin gibi görünüyor. Hani aslına bakarsanız ben Thompson'dansa Kiera Van Ryk'ın birazcık daha az hata yapan, birazcık daha güven veren bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Thompson'ın sene başında Guidetti'nin sistemi içerisinde kabul edilebilir bir performans sergileyebileceğini düşünüyorduk. Ama bence Thompson burada birazcık fiziksel anlamda da güçsüz kaldı. Yani burada Thompson'da maç içerisinde bir düşüş olmakla birlikte bence arka alanda geçmişte Vero Volley'de oynuyordu biliyorsunuz ve Vero Volley'de pasör çaprazı pozisyonunu Stysiak'la bölüşüyorlardı ve ikili değişikliklerle sürekli ilerlediği için takım genellikle ön alanda oynamaya daha alışkın bir oyuncu ve altı rotasyon oynamaya alışkın bir oyuncu değil. Yani yarı yarıya bölüşülmüş bir sorumluluk var orada. Dolayısıyla Thompson'ın burada bence sorumluluk alma ve özellikle arka alan oynama yetkinlikleri ve fitness'ı birazcık düşük kaldı diye düşünüyorum Vakıfbank'a. Tabii ki bu eminim düşünülerek alınmış bir risktir ama Thompson da buradaki performansını çok fazla yükseltemeyerek aslında hani Vakıfbank'ın sorunlarının büyük kısmına sebep oldu diye düşünüyorum. Yani burada tabii Cansu ve Ayça özellikle iyi bir performans gösteriyor. Hırslı bir performans gösteriyorlar. Ayakta kalmaya çalışıyorlar. Ama birazcık yalnız kaldıkları da bu anlamda kesin.
Göreceğiz bakalım. Bundan sonra tabii ki Vakıfbank'ın sezonu Şampiyonlar Ligi oynama derdi olmayacağı için içerideki maçlar daha fazla önem kazanıyor Vakıfbank tarafında. Ve hani orada nasıl bir politika izleyecek Guidetti, nasıl çözümler bulacak göreceğiz. Çünkü içerideki maçlarda da aslında tabii ki karşısına gelecek takımlar Imoco'dan çok çok daha da hani alt seviye takımlar diyemeyiz bence. Dolayısıyla hani Guidetti'nin orada yine birazcık Thompson'la uğraşıp en azından bazı çözümler bulmaya çalışması gerekiyor diye bakıyorum ben. Bakalım nasıl olacak Vakıfbank'ın sezonunun gerisi. Ama tabii ki Vakıfbank için önemli bir eleniş diyebiliriz. Çünkü uzun süre sonra Şampiyonlar Ligi'nden elendikleri en erken tur oldu bu. Bir yeniden yapılanma dönemine de girmelerinin aslında gerektiğinin çok çok net sinyalleri zaten vardı. Kesinleşti diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki sene itibariyle nasıl bir yeniden yapılanma politikası izleyecek Guidetti. Merakla izleyeceğiz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Hafta sonu oynanacak lig maçları sonrası tekrardan görüşürüz.